BioSativa sıkmış bulundum. Şimdi diğer yağ damlasını da üstüne sıkacağız Biosativa'yı ve göreceğiz ki aynı buradaki etkiyi nasıl görüyorsak, parçalanıyorsa aynı şekilde buradaki yağ, motor yağıdır bu. Motordan damladı. Aynı şekilde parçalanacak. Evet, sıkıyorum. Ve görüyoruz ki yavaş yavaş bu yağı çözeltiyor. Gittikçe yayılıyor leke çünkü yağ parçalıyor. Aynı şekilde burada da yapmıştık zaten. Şimdi buradaki lekeyi bir peçete yardımıyla böyle hiçbir sıkıntı yaratmadan çok kolay bir şekilde yüzeyden alabiliyoruz. Ve yüzey tamamen yağdan arındırılmış oluyor. Burada da görüyoruz ki aynı şekilde BioSativa nasıl yağı çözeltiyor.